Aa, arkadaşlar selamünaleyküm. Bayağıdır kamera karşısına oturmuyormuş gibi hissediyorum ya, yemin ederim. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bit pazarından yapmış olduğum bu mükemmel, muazzam, devasa alışverişle karşınızdayım. Bugün hep birlikte bit pazarından aldıklarıma bakacağız. Her zamanki yaptığımız şeyler aslında. Ama alışık olmadığınız bir şekilde uzun bir videoyla karşınızdayım. Çünkü doya doya izleyin istiyorum. Doya doya bakın istiyorum bunlara. Başlamadan önce şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bit pazarı zannettiğiniz kadar mükemmel bir yer değil. Bakın bunu lütfen aklınıza oturtun, yer edin, bir şeyler yapın. Çünkü bit pazarı mükemmel bir yer değil. Mükemmel olan aslında sizlersiniz. Bunu ayıklayıp, mükemmeli seçip oradan ayrılacak olan sizlersiniz. on kere gidersiniz, bir kere mükemmel ve güzel şeyler bulursunuz. Çünkü ben çok iyi hatırlıyorum. on tane video çekiyorum mesela bit pazarı ile ilgili. Bunların üç tanesini anca paylaşabiliyorum. Çünkü bazen o kadar çok böyle boş şeyler için gitmiş oluyorum ki video bile çekmek istemiyorum. Ama bugün gerçek anlamda güzel bir alışverişle karşınızdayım. Şimdi bunu ayrı aldım, bunu ayrı aldım. Bunu bir koli halinde aldım arkadaşlar. Böyle koliyi ayrı ayrı alıp kendim doldurmadım. Koli olarak aldım direkt. Sadece bunu ayrı aldım. Koli olarak da şöyle aldım. Pazarın tam açılış saatine gittim arkadaşlar. Ve hani koliyle yeni getirmişlerdi ürünleri. Yavaş yavaş böyle tezgahlarına diziyorlardı işte. Abimiz işte bu koliyi de tezgahına dizecekti ki ben geldim karşısına ve koliyi direkt satın almak istedim. Çünkü içinden e, ne çıkacağını bilmiyordum. Kendisi de söyledi. Ben bunun içine ne koyduğumu çok iyi hatırlamıyorum ama içinde güzel şeyler var dedi. Bunu alalı nereden baksanız iki hafta falan oluyor. Ben videoyu anca bugün çekebiliyorum. Her şeyi bugün ayarlayabildim. İşte şu açıdır, şu görüntüdür, ne bileyim arka plandır. Arka plan zaten mükemmel değil. Şimdi koliyi adam bana bin iki yüz liraya satmak istedi ama ben hiçbir şekilde bin iki yüz vermedim tabii ki. dokuz yüz lira verdim. Kabul edersen dedim. O da kabul etti. Tamamdır. Çok uzatmadı. Aldım koliyi, geldim. İçindekileri çıkardığımızda dokuz yüz liradan fazla ürün çıkacağına ben inanıyorum. Bu inancım var. dokuz yüz liradan fazla edeceksin. Buna inanıyorum. O parayı çıkaracağım. Şimdi kolinin hikayesi böyle arkadaşlar. Gelelim bu koca oğlana. Bu koca oğlan çok yeni bir şey değil. iki bin dokuz ile iki bin on bir aralığında bir cihaz olması gerekiyor diye biliyorum. Çünkü çok eski. Şurada C D girişi falan var. Ağırlığından anladığım kadarıyla işlemcisi falan her şeyi içinde olmalı. Ama hiç bunları düşünerek almadım tabii ki. Tamamen satmak için aldım. Parça niyetine de aldığım için üç yüz liraya almıştım zaten leş içinde. Sarı siteyi yüksek ihtimalle beş yüz, altı yüz, yedi yüz, belki bin bilmiyorum. O bantlarda bir fiyata koyarım. Satılır çünkü her türlü satılır. Gelen parayla da yine gördüğünüz şekilde kolidir, ürünlerdir böyle almaya devam edeceğim. Bunu hiçbir şekilde denemeyeceğim. Onu söyleyeyim. Çünkü kablo falan almakla uğraşmak istemedim arkadaşlar ya açıkçası. Arkasında kablo girişi vesaire var. Envai çeşit girişler var. Şöyle göstereyim size. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aa, çok o kadar ağır ki eşek ölüsü gibi. Bunu nasıl getirdiğimi hatırlamıyorum bile. Kardeşimin eline vermiştim bir süre. Sonra ben alınca anladım ağırlığını. Arabayla gitmiştik bu arada. Şöyle ıvır zıvır bir sürü girişi var. Burada ana bir girişi var diye düşünüyorum. Bunun dışında her şey içindedir diye düşünüyorum. Gerçekten yani böyle bir ağırlık olamaz. Bakın zaten şurada bir lekesi var. Ekranından buradan bir darbe almış. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yapayım, böyle yapayım. Şunu kenara koyacağım. Artık şu kolyeyi açalım çünkü çok zaman kaybettik ve beni artık teller basıyor. Başlıyorum. Açtığım gibi bir şey çıktı, bak bak. Dur. Ağzına kadar dolu bu arada. Şöyle göstermek istiyorum. Ne oluyor lan, içinden sesler geliyor. İlk olarak içindekini, en üsttekini ister istemez çıkaracağım arkadaşlar. Ama şöyle yapacağız. En beğendiklerimi şu en sağ en köşeye koyacağım. Göreceksiniz zaten. Beğenmediklerimi de şöyle gözükmeyecek şekilde ön tarafa koyacağım. Belki gözükebilir, bilmiyorum. Kameranın açısını şu an nasıl göremiyorum. İlk olarak tabii ki hadi be.
Çok iyi, çok iyi. İlk olarak şöyle bir masa herhalde bu. Aynen bak açılıyor, bak görüyor musun bak. Şöyle bir masa. Yani çok büyük değil ama işlevsel. Bunu nereye koyabilirim? Bunu arabama koyabilirim. Arabamda çok güzel olur bu. Çünkü iki, üç, üç tane, dört tane sandalyem var ama bir masam yok. Bir okey atılmaz ama en azından bir tavla oynanır gibi. Tavlayı az çok biliyorum. Bu güzel. Bu iş görür. Ben bunu beğendim abi. Bunu direkt alıp şu kenara koyacağım. Devam ediyorum şu an. Puanlayalım bir de. on üzerinden çok küçük olduğu için altı vereceğim. Biraz daha büyük olsaydı belki sekizi dokuzu hak ederdi ama küçüklüğünden dolayı altı veriyorum. Geçiyorum. Monitöre de bir puan verelim. Monitörü de arkadaşlar henüz daha satamadığım için on üzerinden beş veriyorum. Satarsam eğer yedi vereceğim. Aklınızda olsun. Şimdi devam edelim. En üstten alıyorum. Rastgele şöyle koliyi biraz size göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Çok güzel ürünler var. Mükemmel ürünler var. Devam edelim. Kitapları alacağım önce. Ne kitabı hocam? Birinci Dünya Savaşı. Güzel bir kitaba benziyor. Bunu okurum yani. Bu okunabilir. Sofya'nın Saraybosna gezisi arasında uğradıkları Saraybosna çok güzeldi ya. Çok güzeldi ya. Neyse. Bunu okurum. Kenara koyuyorum. Zor zamanlar güzel kapılar açar. Motivasyon. Hmm. Yani öyle gördüm, bilmiyorum. Nebi Yıldız yazar. Ben bunu okurum abi. on üzerinden bu iki kitaba bir altı buçuktan yedi veriyorum. Devam edelim. Şöyle. Bunlar aynı şey mi? Masaj aleti tabii ya. İki tane masaj aleti. Bu da masaj aleti olmalı. E nasıl çalışacak bu? Ha, pil kısmı var bakın. Pil istiyor. İçindekileri az çok bilseydim pil mil bir şeyler alırdım da arkadaşlar. İçindekileri hiç bilmediğim için pil, hazırlık, şarj kabloları, zırt pırt hiçbir şey almadım. Yani evde olan deneyebileceğim şeyleri deneyeceğim tamamen. Bunu kenara koymak istiyorum. Beğenmedim. Bunda bir umut var mı bakalım. Şarj kablosu var. Aa bak bak bak. Ses alıyor musun bak şimdi. Bacağı falan. Yani ne kadar çok işe yarar bilmiyorum ama böyle bir hafif de olsa rahatlatıcı bir hissiyatı var. Evet, yok diyemeyeceğim. Bak iyi hoş da kan dolaşımına falan ne kadar çok faydası olur burada yazdığı gibi bilmiyorum ama ya şu kabloyu bu kadar kısa yapmanın alemi ne ya? Bu kadar ne bu? Biraz daha uzun yap hani takalım bir köşede oturup rahat rahat yapabilelim. Ya kablo kısalığından dolayı on üzerinden yedi veririm. Hatta çok bile. Geçelim bir sonraki ürüne geçelim. Sırayla devam ettiğimizde hocam burada bir telefon kutusu görüyorum. L G G üç. Tabii L G G üç var mı içinde? Onu bilmiyorum. Genellikle bit pazarındaki böyle satılan bu telefon kutuları boş oluyor ama bu boş değil maalesef. Şey maalesef demişim. İyi ki. Şöyle bir kılıf var. Hiç iyi durumda gözükmüyor. Al hocam bu ne? Yok ya arkası açıldı. Made in China. Çin, Çin malı. Hoş. İyi hoş da. Çalışıyor mu acaba? Bunu bilmiyoruz. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Bir fark ettiyseniz telefon... Aa bataryası şişmiş lan bunun herhalde. Aynen batarya şişik gibi. Denemesek mi acaba? Fark ettiyseniz arkadaşlar telefon çıktığı için şaşırmadım. Çünkü bit pazarından telefon almak artık alıştığım bir şey. Temiz düzgün bir şey bulursam kendim alıyorum şahsen ama şu an bu ne durumda bilmiyorum. Kapatamıyorum da bu kapağı. Ne biçim bir kapak lan bu? Açılıyor sürekli. Ha, burada kesin bir sıkıntı var. Bunu deneyeceğim. Bir saniye, bir tane daha var. G üç. <laughs> Gerçekten G üç. Kalemli malemli baksanıza bak. Ama dur önce Nokia'yı deneyeceğim. Bir saniye G üç dursun burada kutuyla birlikte. Şuna bir kablo bulup geliyorum arkadaşlar. Hangisi bu? Normal Samsung'un klasik şarj girişi. Hemen bir kablo bulup geliyorum bir saniye. Evet kabloyu buldum arkadaşlar. Şöyle önce buraya takıyorum. Şimdi prize takacağım. Böyle aynen, taktığım gibi.
Ah geldi lan. Allah'a get geldi. Yemin ederim açılıyor. Patlamaz inşallah lan. Bu batarya beni çok korkutuyor. Şu an şarj alıyor. E ne kadar şarj alacaksın ki sen? Açılacak mı acaba? Aa geldi. Güzel. Sorunsuz açılışı. Bizi bekletme anasını. Umarım üzerinde şifre falan yoktur. Çünkü bu telefonlar, bit pazarından alınan telefonlar çoğunlukla arkadaşlar ikinci el alınmış, şifresi unutulmuş zırt pırt telefonlar olabiliyor. Yani her şey çıkabiliyor. O yüzden çekiniyorum biraz açıkçası. Ne çıkacak, bizi ne bekliyor hiçbir fikrim yok. Sadece dediğim gibi şu an <laughs> belki size çok normal geliyor olabilirim. Şaşırmıyorum çünkü artık. Bu kolyenin içinden her şey çıkabiliyor. Bu ne lan böyle? Hadi be. Ciddi misin ya? Bayağı geldi lan. Bayağı Android başlatılıyor. Ciddi ciddi açıldı. Şarj alıyor şu an. Şaka gibi. Bakar mısınız? Açıldı şu an gerçekten. Nokia bir telefon. Çalışıyor mu peki? Ne kadar hızlı çalışıyor? Birlikte bakalım bakın. Hızı böyle. Ana menüden belli olur zaten böyle şeyler. Cihaz adı Nokia iki. Model T A bin yedi. Android sürümü yedi nokta bir nokta bir. Güzel. beş falan bekliyordum. Kaç gigabayt acaba? Onu merak ettim. altı yüz elli dört megabayt. <laughs> yüzde yetmiş üç kullanılıyor. Boşu iki yüz kırk iki megabayt. Yani bir gigabayt bile değil. Bir şey mi acaba? RAM'imden mi bahsediyoruz? Depolama. Ha tamam tamam. RAM'miş o. RAM'i bir gigabayt arkadaşlar. Nokia iki telefonun adı. altı nokta seksen yedi yani sekiz gigabayt bir alanı var. yüzde kırk dört de şarjı var bu arada. Şu açıklık beni korkutuyor. Bataryası olabilir. Bilmiyorum. Ya da bir demir var onun arkasında. Batarya da olmayabilir. Hiçbir fikrim yok. İndirilmiş bir şey var mı onu merak ediyorum. Ya da bu telefonu biri mi kullandı? Ya da kullanılmadan sıfırlanıp mı konuldu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden şu an ne yapacağımı bilmeden ne, ne yapsak? Ne kadar okutabiliriz acaba? Onu merak et. Bakacağım şimdi hemen bir saniye. Hemen sarı siteye gireceğim ve bunun piyasa değerine bakacağım. İçinde kişi numarası var mı? Mesela şöyle bakalım, kişiler var mı? Yok. Oh güzel. Tamamen sıfırlanıp öyle konulmuş kolye. Şimdi şöyle biraz şarj alsın bu. Biz bakalım. Arkadaşlar şu an bunun piyasasını bulamıyorum. Ama yani hiç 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 olmazsa bence yine bir çalışıyor çünkü hiçbir şeysi yok gibi, bayağı sesi mesi de açık. Bak bak sesler mesler çıkarıyor. Bir deneyelim hoparlörü nasıl çalışıyor acaba? Gerçi şimdiye kadar güzel çalıştı. Mis. Gayet rahatsız edici. Yüksek bir şekilde çalışıyor. Yamuk yumuk da değil telefon anladığım kadarıyla. Sadece şu batarya kısmı beni bir tık tedirgin ediyor. Ona bakacağım. Ama onun dışında gayet çalışıyor. Bunu kenara koyacağım arkadaşlar. Şarj da alıyor. kırk dörttü taktığımda kırk beş olmuş. Geç alıyor çünkü oynadım bayağı. Ama onun dışında kamerası çalışıyor mu acaba? Aa çalışıyor ön kamera. Yani <laughs> mükemmel olmasa da çalışıyor. Ne kadar güzel çekiyor, ne kadar yer bilmiyorum. Bak Hamza güzel mi? <laughs> Beğendi. Kamera arkamızda rejide mükemmel bir konuğumuz var. Mükemmel bir rejimiz var. Gelsene buraya yanıma. Hamza geldi buraya. Mor kafa. Kafanı yiyeceğim senin. Patlıcana benziyor. Yiyeceğim ben bu çocuğu ya. Normalde portakal arkadaşlar. Hadi bakalım. E, rejiye yerine geç. Şimdi bunu kenara koyacağım arkadaşlar. on üzerinden şu açıklık yüzünden bakın kapanmıyor. Yani ne yaparsam yapayım burası hiçbir şekilde kapanmıyor. Bu açıklık yüzünden on üzerinden kaç verelim Hamza? beş hak ediyor gibi be. Ne diyorsun? beş iyi mi? beşi beğendi. beşi beğendi. Tamam, on üzerinden beş veriyorum. Kenara koyuyorum. Ben bunu sarı sitede okuturum. Aynen. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu şeyi denemek istiyorum. G üçü denemek istiyorum.
Çalıştı. yüzde on altı şarjı var. Lan biz zaten bunu deneseymişiz açılırmış. Titredi şöyle bir. Sorunsuz açıldı vallahi. Bak ikisi de aynı koliden çıktı. İkisinin de muazzam çalışmasını bekliyorum. Öbürü çok mutlu etti. Bu daha çok mutlu eder. Çünkü bunda fiziksel olarak hiçbir sorun yok gibi arkadaşlar. Sadece kalemi biraz yıpranmış, mıpranmış. Onun dışında gayet yerinde. Uf, heyecan bastı. Life is good man. Hadi artık. Allah Allah. Kız şunu Hamza. <laughs> Çok bekletti ya. Bu kadar bekletmemesi lazımdı değil mi? Acaba burada kalıyor mu böyle? Böyle mi kalacak yani? Burayı geçmiyor gibi. Burada kalıyor gibi bana kalırsa. Bunun devamı gelmeyecek bence. Biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu böyle kalsın. Hem şarj alsın hem bu, bu ekranda kalsın. Çünkü bunu beklemek zaman kaybetmek gibi bir şey. Biz bunun yerine diğer kolideki ürünlerimize bakalım. Ee, bu da açılırsa videonun ilerleyen süreçlerinde ben size göstereceğim kesinlikle. Ama açılmazsa da artık yapacak bir şey yok. Ben buna bir yazılım atarım. Bilgisayara bağlarım. Güzel bir yazılım atarım. Sıfırdan Android falan kurarım. Öyle bir deneriz bir de. Yani tahminim bir yazılımsal bir şeydir. Çok ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Anakart falan olsaydı böyle açılmaz yani. Hiç tepki bile vereceğini zannetmiyorum. Ama dediğim gibi videonun ilerleyen süreçlerinde açılırsa size göstereceğim. Şöyle gözümün önüne bir yere koyacağım. Şimdi bir saniye.
Dolunca açılıyor ya.
Açıldı. <laughs> Android yükseltiliyor, uygulamalar başlatılıyor falan. Bayağı bekletti ama açıldı. Tam kenara koymaya karar verdim, açıldı. Bir şey diyeceğim, açılırsa var ya, bu iki telefonun parasından ben bu koliyi kesinlikle çıkaracağım. Ve sıfır maliyetle videoyu kapatırım. Hatta üstüne çok güzel bir para kalır da gitti lan bu. E titredi, ne oldu? Tepki yok mu? Ekranı mı bozuk lan acaba? Ekranı bozuk olsaydı gelmez. Açık şu an. Donuyor mu lan acaba? Aşırı donuyor, aşırı kasıyor. Ve tahminimce üzerinde bir şifre yok. Bir ekran parolası, bir herhangi bir parola yok. Buna sevindim, buna mutlu oldum. Bu gerçekten çok mutlu edici bir haber. Bunun çok sağlam şarj alması gerekiyor. Şarjı yüzde yüz olacak ki öyle açacağız arkadaşlar. Çünkü şu an bayağı naneyi yemiş gibi yani, öyle söyleyeyim size. Bataryası bataryası bunun bayağıdır açılmadığı için olabilir. Bilmiyorum artık. İlerleyen süreçlerde şarjı biraz dolunca videonun sonunda tekrar bakarız. Devam edelim. Şimdi hocam konsol, hiç anlamam böyle oyun oyun şeylerinden. Oyun yok, bir şey yok. Çalışıyor mu onu da bilmiyoruz da nasıl deneyeceğiz? Şimdi şöyle bir durum arkadaşlar. Bu benim ne kadar işime yarar bilmiyorum. Hiçbir işime yaramaz gibi gözüküyor. Çünkü oyun oynayan biri değilim. Hatta ne yazıyor lan burada? Çin'de üretilmiştir. Bayağı dandik bir şey ya. Çok orijinal değil. PlayStation'ın orijinal kolu olsaydı her şey çok daha farklı olabilirdi ama maalesef değil. O yüzden bunu şöyle şöyle katlayıp sarı sitede belki yani yüz liraya satabilirim gibi ya da iki yüz liraya, bilmiyorum artık. Satılabilir olanları aslında buraya koyuyormuşum. Bunu fark ettim ve beğendiklerimi. O yüzden bunu satılabilirler kısmına şöyle bırakacağım. Daha fazla incelemenin bir anlamı yok. Ama böyle de bir şey çıktı yani. Çalışır mı acaba? Nasıl deneyebiliriz ki bunu? Işığı ışığı var mı? Powerbank. Powerbank'te deneyebiliriz, evet. Hamza'nın akıl ettiği bir şekilde arkadaşlar çalışıyor mu çalışmıyor mu deneyeceğiz. Powerbank takınca ışıkları yanıyorsa bir ışığı var zaten. O yanıyorsa çalışıyordur diye umut ediyoruz. Tuşları nedenle çalışır onu bilemem, bilemem tabii ki. Çünkü ne deneyebileceğim bir şey var ne de bir oyun var. Yo, yanmıyor. Mefta. Bakalım başka neler var kolinin içinde. Şimdi çok güzel şeyler görüyorum ama telefonlardan devam mı etsem ya? Bir telefon daha var çünkü bak. Şöyle bir şey daha var. Huawei. Huawei batarya var mı lan içinde? Çok hafif. L G iki saniye çıkaracağım. Şuna bakalım. Aynı girişler zaten. Mefta. Keşke ekranı kırık olmasaydı. Bir şey diyeceğim. Bak bundan hiçbir tepki yok ama çok alakasız bir şekilde L G şu an çalışıyor ve hiçbir şeysi yok gibi. Bayağı L G çalışıyor lan. Oha. Şu bir dakika dursun arkadaşlar şöyle. L G'yi göstermek istiyorum.
L G bayağı bildiğiniz gibi şöyle çalışıyor yani, hiçbir şeysi yok gibi böyle, çok tuhaf şu an. Kişilerde birileri var mı onu merak ediyorum, bir saniye. Yok, çok güzel. Özelliklerine bakalım. Ayarlar. Bomboş olmasını istiyorum. Tamamen boşluk olmasını istiyorum içinde. Hocam telefon adı G üç Stylus. Yazılım bilgileri önemli lan. Android beşte kalmış. Hmm. Nokia yedideydi arkadaşlar. Nokia daha çok sevindirdi şu an ama keşke bu da biraz daha üst olsaydı. Çünkü bu durum şöyle bir şeyle ilgili arkadaşlar. WhatsApp'ı falan çalıştırmayabilir. Bundan korkuyorum. Depolama kısmına geleceğim. Şöyle basacağım. sekiz gigabayt bir alanı da var bunun. Güzel, sekiz gigabayt alan yeterli hocam. Telefonlar için yeterli. Aa, müzik var. Ses almadım bu telefondan şimdiye kadar. Sadece titredi falan, bunları alabildim. Şarkılar. <laughs> Ağlayacağım şimdi. YouTube'dan yüz otuz dokuz bildirim var. Ama o da güncel değil tabii ki haliyle. Bunu sevdim. Bu telefon hoşuma gitti. Bunu da güzel bir paraya koyabilirim sarı siteye. Çok da güzel bir rakama satılır. Hoparlörü de çalışıyor. Sevdim. Bunda şey vardı. Çift dokunuyordum böyle açılıyordu. Aa evet varmış. Çift dokunuyordun açılıyordu. Çift dokunuyordun kapanıyordu. Çok iyi. Çalışıyor. Bu on üzerinden Android yedi olsaydı en az bir yedi sekiz puanı hak ediyordu ama buna on üzerinden altı vereceğim. Kasası çok güzel diye o da. Kasası gerçek anlamda çok. Kalem bir işe yarıyor mu? Dur denemek istiyorum. Kalem gitmiş lan. Kalem kalmamış ki. Aa çalışıyor. Az da olsa çalışıyor çünkü bayağı içine göçmüş.
Abi bir dakika, bir, bir şey deneyebilir miyim telefonla?
Dene.
Bunda böyle telefonlarda oyun indiriyorlardı yani şey, bak şöyle böyle yapan.
Hı hı. Hamza şöyle bir denedi arkadaşlar. Şimdi şöyle nazik bir şekilde dokununca açılıyor. Yani çalışıyor. Nazik bir şekilde dokununca. Bakın açıldı mesela ama işte kalemi bayağı gitmiş. Yemişler kalemi. Yemeselermiş belki biraz daha pahalı bir fiyata satabilirdim ama Huawei'den herhangi bir tepki maalesef olmadı arkadaşlar. Bunu parça niyetine satacağım. Çıkarıyorum. on üzerinden buna üç vereceğim. Satabilirsem o da. Satamazsam bir. Hatta sıfır. O yüzden şu satabileceğim kısmını koyacağım bunda. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Küçüklerden devam edelim. AirPods çalışır mı lan acaba? Buradaki şarj cihazını versene Hamza. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Kırma, parçalama ortalığı.
Bunlar biraz sağlam ama.
Boş ver, bu işimizi görür. Bakalım çalışacak mı? Aa, şarj alıyor. Bakın taktığım gibi şarj aldı. Çok güzel. Ama işte hangisi çalışıyor? Biri çalışıyor mu? İkisi mi çalışıyor bilmiyorum. Onu bilmediğim için kalsın bu Let's Go markası da. Model i on sekiz T. Bu klasik çakma AirPods dönemi başlamış diye bir ara arkadaşlar. Bu o zamandan kalma bir AirPods olmalı. Biraz şarj alsın, deneyeceğim bunu. Bu L G ile denemek istiyorum. L G'ye bağlayacağım. Mükemmel bit pazarından aldığım şeyleri birbirine bağlıyorum. Çok iyi. Denedikten sonra mı puanlasam? Her ikisi de çalışırsa on üzerinden yedi vereceğim. Çünkü bunu da yine sarı siteden satacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde bunları kullanmayacağım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şuna karar verdim. En çok yorum atan bir kişiye istediği herhangi bir ürünü dümdüz hediye edeceğim. Direkt vereceğim. Hiçbir karşılık marşılık olmadan vereceğim. O yüzden en çok yorum atan kişi kendini şimdiden belli etsin. Yorumları atmaya başlasın. Devam edelim biz. Şimdi bu ne? Özel masaj kremi. Ne lan bu? Aa, açılmamış.
Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya? Hayattan nefret ettim. İğrenç kokuyor ya. Sıfır arkadaşlar. on üzerinden sıfır. Masaj kremi falan yazıyor. Leş, leş gibi kokuyor. Nefret ettim. Hiç bahsetmek bile istemiyorum. İğrenç bir kokusu vardı. Devam edelim. Devam edelim. Bu ne hocam? Tansiyon aleti. Çalışır mı acaba? Bu vesileyle tansiyonumu da ölçmüş olurum. Çalışırsa tabii ki. Çalışıyor.
İşte.
yüz otuz sekiz elli dört.
Yuh.
elli dört normal değil gibi ama yüz otuz sekiz iyi gibi, bilmiyorum. Ben çok anlamıyorum arkadaşlar bunlardan ama şöyle göstereyim.
Yani.
Yorumlara yazın. Aranızda sağlıkçı falan. Gerçi ben de sağlıkçıyım da çok anlamıyorum arkadaşlar böyle şeylerden. Yalan söylemeyeceğim. Tansiyonum mu yükseldi? Ben şu an iyi değilim. Ölecek miyim? Ne oluyor bana? Ne oluyor bana bir söyleyin. Ya da bu doğru mu gösteriyor onu da bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Yani ben bunu da satarım herhalde ben. Bunu ne yapacağım lan? Bir işime yaramaz ki benim. Annemin var zaten. Annemin bir tane vardı. Gayet de güzel, memnun çalışıyordu. Satacağım ben bunu. Koyacağım kenara, satacağım arkadaşlar. on üzerinden yedisi var. Çünkü tansiyon aleti önemli bir şey ama doğru çalışıyorsa tabii ki. Ha, satarken de söyleyeceğim. Açık açık da söyleyeceğim yani bunu. Bit pazarından aldım. Şöyle şöyle çalışıyor, böyle böyle çalışıyor. Dene istersen. İşine gelirse şu parayı al gibisinden satacağım. Devam edelim. Ne alalım lan, bir sürü şey var. Hoparlörü alacağım. Bak şurada bir hoparlör seti var. Şıngır şıngır ses geliyor lan içinde. Şuna bak. Bence çalışmıyor. Ama deneyelim dur. Şimdi hoparlöre bunu takıyorum arkadaşlar. Ha, tuşu varmış şurada bak. Bu zaten ha, ikisinden de ses geliyor ama şöyle yok gibi. Çok kötü. Kısınca gidiyor direkt. Kısınca direkt gidiyor. Açın açın. <laughs> Tuş elimde kaldı. Dur şuradan çevireyim. Ha yok, son. Tamam. Son olmasına rağmen arkadaşlar max sesi bu yani. Şöyle söyleyeyim size. Bir dakika. Yani <clears throat> ben buna direkt sıfır puan veriyorum. Satılmaz ki zaten. Kim alır ki bunu bu haliyle? Böyle olduğu gibi kenara koyacağım. Şöyle kalsın. Bununla uğraşamam şu an. Koydum, geçti, bitti. Devam edelim. Büyük bir şey var şu an. Kettle gibi. Onu denemek istiyorum. Bu altı. Bu yüzden. Bunu gördüğüm için kettle gibi dedim zaten. Bak şöyle. Dur deniyoruz işte. Üstü de var o zaman bunun bak. Aa bu ne lan? Bu da mı onun acaba? Vestel yazıyor. Ha bu kesin bunun parçası. Ama dur daha bu ne ki oğlum, dur. Bu kırık bir parça. Düzgünü var işte. Daha düzgünü bak al. Bayağı bildiğin elektronik çaydanlık mı diyorlar buna? Herhalde öyle diyorlar. Bu herhalde kullanılmamış gibi. Altı kullanılmış gibi arkadaşlar. Çünkü bayağı izi, lekesi, mekesi var. Ama mesela bu üstündeki kullanılmamış gibi. Anlamış değilim. Bu dem için herhalde ya. Her neyse. Şöyle. Çaydanlık bayağı bildiğin. Çay mı yapsak lan? Yapalım mı? Ama deneyelim. Dur bir dakika. Dur lan çalışıyor ha. Bak yeşil ışık yandı. Şuna basacağım. Kırmızıya dönüyor. Sıcaklık geliyor. Tamam çalışıyor. Bunu tahminimce bin liraya falan güzel bir paraya satabilirim. Yani kolyeyi dümdüz çıkarırım bununla da. O yüzden şöyle bir şey denemek istiyorum. Annemden rica edeceğim. Bana bir yıkasın bunu. Güzelce bir temizlesin. Çay yapalım. Şimdi ne deneyebiliriz? Son telefon ıvır zıvır teknolojik ürünleri çıkaracağım arkadaşlar. Sonrasında aa. Şunun kapağı olmadı. Teknolojik ürünleri şöyle bir, iki, üç, dört, beş bir şey daha var. Abi işte budur ya. Şunları tek de deneyeceğim. Şöyle. Ne var abi burada? Hesap makinesi var. Kılıfı mı? Aynen kılıfı bu. Çalışmıyor. Dümdüz mefta. on üzerinden sıfırı hak eden bir ürün. Öyle söyleyeyim. Koyuyorum kenara. Bu ne? Aa webcam. Çalışmaz ki bu. Kafası kırılmış. Kafası kırık arkadaşlar. Bunun bakın bak.
Bayağı gitmiş yani. Cıngır cıngır oynuyor.
Video
Şöyle bir şey zaten çalışsaydı da çok bir iş görmez gibi geliyor bana.
bana
Ne markası? Goldmaster. Çok mükemmel de bir marka değil. Yani Samsung'dur, şudur budur bir marka olsaydı belki denerdim de. Çok eski bir şey. Yani webcam en son ne zaman kullanılıyordur ki? Hiç buna vakit harcamayacağım. Kenara koyuyorum. Direkt buna da sıfır veriyorum. Hiç ellemek bile istemeyeceğim bir şeydi ama işte elledik. Burada da bir hesap makinesi var. Ne kadar küçük lan. Böyle bir şey bize şey aldırmıştı. Üniversitede bir muhasebe hocamız vardı. Serkan hocamız. Çok severdim kendisini. Bayılırdım. Hı hı. Muhasebe dersi için bizden böyle bir şey istemişti. Yani bende de buna benzer bir şey var. Ama tabii çok gereksiz bir şey. Yani yıl olmuş iki bin yirmi dört, iki bin yirmi iki, hadi yirmi bir olsun. Bize hala saçma sapan hesaplama yoluyla muhasebe falan öğretiyorlardı. Çok tuhaf, saçma sapan bir şeydi. O yüzden bana hep saçma gelmişti. Buna da sıfır veriyorum. Zaten çalışmıyor. Direkt çöp. Bu ne? Samsung'un tuşlu telefonu. Kırılmış zaten, bir kere bantlamışlar. Bayağı bantlı mantlı arkadaşlar. Ama bir şarja takacağım. Normal bir Samsung şarj girişi var. Ama arkadaşlar bayağı çalışmıyor. Kamerası var lan bak. Kamera var. Sonra hoparlör var. Flash, kulaklık girişi var. Şey bir telefon. Kötü bir telefon değil. Geldi. Yemin ederim geldi. Gördünüz mü? Bekle bekle bekle. Nasıl açıldı az önce ya? Samsung G T bir şeyler bir şeyler yazdı. Hah geldi, bak bak bak. Şarj ediyor arkadaşlar. Tahminimce açılacak. Çünkü şarj ettiyse açılır. Askerde kullanırız. En kötü aslında askerde kullanmak için çok daha farklı bir şey var aklımda. Parmak bir telefon var arkadaşlar. Şöyle parmak kadar tuşlu bir telefon. Şu kadar yani şunun yarısı kadar düşün. Öyle bir tuşlu telefon varmış. Onu alacağım. Onu hep birlikte deneyeceğiz. Kutu açılışını falan yapacağız. Ama <laughs> bu da açılırsa çok iyi olur. Ben bunu da satarım çünkü. Bir kenara koyacağım, şarj alsın. E bir adaptör bu. Huawei. Yüksek ihtimalle şu nerede? Buradaki Huawei telefonun bir adaptörü olabilir. Yani bununla bağdaştırdım şu an. Bir şey bulamadım. Çalışıyor mu acaba? Deneyelim. Ne yapalım? Böyle koyalım şarja. Tamam, şarj alıyor. Adaptör çalışıyor. Güzel. Güzel ürünler arasına koyacağım çünkü çalışıyor. Şimdi bir sonraki ürünümüz arkadaşlar bir Apple Watch. Deniyoruz arkadaşlar. Yapışacak mı acaba? Ama yapışmıyor lan. Önce bir şarja takayım. Arkadaşlar bunda hiçbir tepkime yok. Abi oturmuyor mıknatısı, bakar mısınız? Çekiyor kendi kendine bak. Bak şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama zor bela yapıştırdım. Yok yani bu bayağı nanay. Dümdüz sadece görüntü için kalmış bir şey arkadaşlar. O yüzden bunu direkt çöp kısmına koyuyorum. Şu ıvır zıvırlara da toplu bir puan vereceğim. Zaten akıllı saat çalışmadı. on üzerinden bir veriyorum. Çünkü varlıkları bile şu an direkt onları mefta diyelim. Yani koca kolinin içinden şu kadar bir ürünün çöp olması beni mutlu etti. Çünkü diğer ürünlerimle birlikte ben bu kolinin parasını her türlü çıkarırım. Zaten içinde şu an son iki tane bir şey kaldı. Bir bu. Kamile yazıyor üzerinde. Delgeç. Deliyor. Kağıdı deliyor. Kamile yazıyor üzerinde tuhaf bir şekilde.
Kamil Kamil var ya
Şurada bir kağıt var. Aslında kartonu mu delsek? Kartonu deler mi? Yok, karton kalın kalıyor. Normal A dört kağıdını falan deler. Şunu da deneyebiliriz aslında. Bir içinde bir kağıt var şöyle. Bu bayağı çalışıyor arkadaşlar. De, deldi. Güzel bir şekilde deliyor. Ben on üzerinden buna verebileceğim puan şu anda. Onu hak ediyor direkt ya. Çünkü gerçi Kamile olmasa on üzerinden on ama Kamile yazısı olduğu için tamam kaldırılır da on üzerinden dokuz hadi arkadaşlar.
Kaldırları bir de.
Bunu kullanırım çünkü bunu. Bitti. Son bir şey kaldı. O da Jenga. Jenga dur şimdi oynayacağız. Şu kolyeyi bir kaldıralım. Bomboş bitti. Kolyenin içine bu ıvır zıvırları koyuyorum şu anda. Gel şimdi Jenga oynayacağız seninle. Wow. Acaba parçaları tam mı? Daha seninle çay makinesini deneyeceğiz oğlum. Arkadaşlar Hamza bu arada kim diye soracaksınız. Kim olduğunu söyler misin?
Hamza
Hmm.
Çok akıllı değilim yani.
Olsun, çok akıllısın sen, çok zeki bir çocuksun. Ama kim olduğunu söylemen lazım. Şimdi soracaklar kardeşin mi, kuzenin mi, neyin oluyor?
Sen benim abimsin.
Masaj aleti o. Nasıl çalışıyor biliyor musun? Gel ver bana kabloyu. Bunu takacaksın buraya. Gel bu tarafa yanıma.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Masaj.
Kötü yap orada.
<laughs> Al kendin dene. Çok güzel bir oynayışı var. Basit. Seç içinden bir tane. Bakayım çıkarabileceğim mi? Gelmiyorsa zorlama. Başka bir tane seç. Süpersin. Koy üstüne. Hocam şöyle alalım bunu. Parçaları tam çıktı bu arada arkadaşlar. Şaşırdım şu an. Bir tane daha al. Helal lan Hamza. Koy en üstte onun yanına. Yanına koy. Tamam.
Masası.
Hadi bakalım. Tamam sen onu yap, ben bir gideyim çaydanlığı getireyim. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde bunu yıkattım. Tertemiz oldu. Yani kullanırız ya, bir şey olmaz. Ben bir bardak çay içerim. Hamza'ya vermeyeceğim. Hamza içmesin. Bardak getirdim de sonradan vazgeçtim. Olmaz. Olacak iş değil. Şöyle suyu kaynatacağım. Su bir köşede kaynasın. Anladığım kadarıyla da yukarıda çay demleyeceğiz. Böyle içine demlik kısmına biraz çay koydum. Ne yaptın? İki tane çıkarmışsın. Niye iki tane çıkardın? Üçüncüyü de mi çıkardın? Bana ne kaldı oğlum? Şu bardakları bir kenara alayım. O olmaz oğlum. Bu ikisinden biri olmaz.
Aha.
O olur. Aynen. Koy bunun yanına direkt.
Anlamadım.
E tamam aldım buraya koy. Oğlum çok sallama masayı. Parmakları küçük ya, çekiyor anasını satayım. Bu çok keyifli. Ben bu, buna direkt arkadaşlar on üzerinden kaç veriyorsun Hamza bu oyuna?
Bin.
on üzerinden on arkadaşlar. Bu mükemmel keyifli de şu bir, bir kaynasa bu artık. O olmaz oğlum. Yıkılır. O da olmaz. O da olmaz. Ha o olur ama yıkma. Helal lan, yıkmadın. <laughs> Ben kaybedeceğim gibi ya. Şunu alırsam olur mu ya? Şunu ya da. Hamza'yı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Aslanım benim. Kazandın, sen kazandın. Arkadaşlar suyumuz kaynadı bu arada. Şunu kenara alacağım. Demin üstüne direkt suyu döküyorum biraz. Sana teşekkür ediyorum videoya geldiğin için. İzleyicilere bir şey söylemek ister misin?
Evet bir de ama bin bir de bin tane abone.
Teşekkür ederim. Adam gibi adam ya. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Arkadaşlar Hamza bu arada komşumuzun çocuğu. Beni seviyor sağ olsun. Ben de onu seviyorum. Çok tatlı, çok fıstık gibi yiyeceğim onu, yukarıdan tatlı tatlı bakıyor. Neyse çay demlensin, ben şuraları bir toplayayım biraz, evet. Ne yapacaktık? Şarja taktığımız bir Nokia'mız var. Pil tümüyle şarj oldu. Şarjdan çıkarın. Tamam çıkarıyorum abi. Bir de aynı zamanda şu an kulaklık şarj alıyor. Kırmızı ışığı yanıp yanıp sönüp duruyor. Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Evet bu açılıyor şu anda. Samsung Mobil. Bayağı çatır çutur çalışıyor. Bak Facebook falan var. Bluetooth var. Ayrı bir Bluetooth şeyi var ya menüde. Şeye bakalım, kamerasına bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Video da çeker lan bu şimdi. Dur videoyu çeker mi bakalım. Kayıt. Durdurup devam etme özelliği Apple'a bile geç geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı şu an video kaydı alıyor. Kenara koyarım eğer bu videoyu bulursam. Durdurup devam etme özelliği Apple'a bile geç geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Video kaydı alıyor. Kenara koyarım eğer bu videoyu.
Çok iyi.
Hatırlarsam, bulursam. Kapandı lan. Bayağı kapandı şu an, ciddi ciddi. Kapandı. O yüzden kullanmayı bırakmışlardır bence. Tahminimce tabii. Neyse bu çalıştı. Bunu da sevdim şu an. Bunu da ben şu bantlarını falan kaldırıp güzel bir fiyata satarım. on üzerinden altıya hak ediyor arkadaşlar. Bir altıya hak ediyor. Şimdi son olarak kulaklık ve L G telefona bağlama falan demiştik. L G telefondan Bluetooth'a geleceğim. Aha çıktı. Vallahi çıktı. Bağlandı. Aa sadece bak soldaki çalışıyor. Bu olmadı. Bu can sıkar. Sadece soldaki çalışıyor arkadaşlar. Yani her ikisi de çalışsaydı arkadaşlar iyi ki sona bırakmışım puanlamasını. Ben buna bir en az yedi sekiz puan verirdim ama şu an her ikisi de çalışmadığı için keşke çalışsaydı yani çalışmasını çok isterdim. Aa buldum niye çalışmadığını. Şarj almıyor. Bakın şu an ışığı yanıyor. Eğer Kağıt koyup şu içine böyle bastırabilseydim şarj alırdı ve çalışırdı ama kusurlu sayılır yine bakarsanız. O yüzden ben yine buna bir on üzerinden üç vereceğim. L G'ye de son bir puan verdim mi ben L G'ye? L G'ye puan verdim mi? L G bayağı çalışıyor arkadaşlar. O yüzden ben buna satacağım için on üzerinden yedi vereceğim. Ne kadar verdiğimi hatırlamıyorum. Verdim mi onu da hatırlamıyorum. Bu arada çayımı da doldurayım ben bir arkadaşlar. İçiyorum arkadaşlar şu an çayı. Yani hiç bana şimdi ıy bit pazarından aldığın üründe çay demleyip çay mı içtin falan filan demeyin. Temizledik, yıkadık. Bunlar en nihayetinde kullanılmış ürünler. İnsanlar bunu bok içinde kullanmıyor ki. Yani insanlar bunu çay demlemek için kullanıyor. Başka ne için kullanacaklar? Ben de çay demledim. En sevdiğim bir bardağımla birlikte. Bunu bu bardağı çok seviyorum. Önce çalış sonra ağlarsın yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım bir saniye. Şimdi çalış sonra ağlarsın. Aynen. Şimdi çalış sonra ağlarsın. Ben bu, bu çaya, bu çaydanlığa, elektrikli çaydanlığa on üzerinden dümdüz onu hak ediyor. Kesinlikle hak ediyor. Bayıldım ben buna. on veriyorum. Şey yapacağım. Satacağım. <laughs> Bunu kullanacak değilim arkadaşlar. Hayır, böyle bir şeye ihtiyacımız yok evde. Bizimkiler zaten böyle bir demlik kullanmaz. Şöyle işe yarayanları getirdim arkadaşlar. Daha doğrusu satacaklarımı getirdim. Gerçekten karlı bir alışveriş oldu. Karlı bir gidiş oldu bu sefer. Şöyle göstereyim size. Yani bunlar muazzam. Muazzam ürünler. Şöyle bir daha kaldıracağım bir saniye. Masa da dahil bu arada, biliyorsunuz zaten. Bunların hepsi bana o kolinin fiyatını hayli hayli çıkarır. Üzerine de güzel bir para kalır. Ki bir sonraki videolarımı rahat bir şekilde çekebileyim. Bu da var aynı şekilde. Böyle arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer bu tarzda videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız aşağıdan bol bol yorum, bol bol beğeniler, paylaşımlar, bir şeyler. Zaten dediğim gibi en çok yorum atan bir kişiye istediği herhangi bir ürünü vereceğim. Tabii ki videonun paylaşıldıktan bir ay sonraki süre zarfını için söylüyorum. Çünkü bir ay içinde video biraz izlensin, yayılsın ki sadece katılım oranı üç beş kişi arasında olmasın diye diyorum bunu. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada uzun videolara artık başladığım için arka plan hakkında, ışık hakkında, ışıklar hakkında bir yorum istiyorum sizden. Her şey iyidir umarım arkadaşlar. Çünkü ben vid- uzun videolarda çok iyi değilim. Biraz acemiyim. Bu konuyla da ilgili yorumlarınızı bekliyorum ve elbette dediğim gibi bu videoların devamının gelmesini de istiyorsanız bol bol destekte bulunmanız gerekiyor. Beğenmeler, yorumlar, abone olmalar gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sen YouTuber mu olacaksın? Arkadaşlar görüşmek üzere. <laughs> Her şey çok güzeldi.